Merhaba arkadaşlar, Caturanga TV'ye hoş geldiniz. Yine Chaturanga TV ile online bir şekilde Canberk İnan maç yapacak ve biz de bunu Onurhan'la yorumlayacağız. Canberk'i destekleyeceğiz. Onurhan şu an kendini işaret ediyor. Destekleme kelimesini duyunca ben kendimi işaret etmiyorum. Benim zaten komplem şey destek.
Yani en azından dürüst, desteklemeyeceğim diyebilecek kadar dürüst.
Yok, ben seni destekleyeceğim Canberk.
Aa, hadi canım.
Evet. Tak kulaklığını geç. Videoyu izlersin sonra bak nasıl seni destekliyorum.
Bak kulaklığı takmama da alıştınız artık hemen.
Kulaklığı taksın.
Onun bir rahatlığı var ya.
Onun bir rahatlığı var.
<laughs>
Hani burada hızlı bir şekilde Canberk maça başladığı gibi biz de başlayacağız. Arkadaşlar Caturanga TV'ye abone olun. Kanalımızı beğenin. Sağda solda paylaşın. Facebook'ta, Twitter'da, WhatsApp'ta, orada burada.
Orada burada.
Turnuvalara gittiğinizde söz edin ve maçta hemen başladı. Skynet 128 hatırladın mı?
Aa, ben de bunu hatırladım ya.
Bu şey cips yiyen ekranları başındaki asosyal Skynet 128 asosyal abi.
Aa, asosyal. Asosyal abi.
Ya niye acaba hep oynadığımız oyuncular denk geliyor?
Acaba
Acaba arka planında özel bir şey mi var bu Lichess'in bilmiyorum.
ya bilmiyorum ya da ben şuna çok imkan vermiyorum ama hani bu kadar yüksek puanlı oyuncu sayısı mı az?
Ya o da olabilir hani o range'e girmesi konusunda.
Ama Skynet 128 zaten aşağıda puanını görüyorsunuz önceki maçın durumunu. Skynet kazanmıştı asosyal.
Kazanmıştı. Asosyal arkadaş.
Abimi, dayımı nedir bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Nereli? Amerikalıydı galiba bu. Amerika'da böyle şeyde Bodrum'da şöyle şey kafalarına şapka takıyorlar ya, yanlarda kolalar falan var onların.
Evet. <laughs>
Bir taraftan kolasını yiyor, cipsini yiyor falan. Öyle bir arkadaş. Skynet 128. Şimdi maçta çok enteresan bir maç oldu. Bakalım rövanşı alabilecek mi Canberk? Buradaki filini kaybetti. Çok da önemli değil bence kaybetmesi. Bir dezavantaj yaratmıyor bence şu an Canberk'e.
Garip bir oyun.
Garip bir oyun oldu. Acaba F3 sürebilir mi? Bence F3 sürebilir şu anda. F3'ten sonra bir E4 gelebilir. Merkezi açmak açısından kuvvetli bir piyon yapısı da var.
Şimdi E4 istedi. Rakipten bir C5 gelecek.
Skynet 128.
<clears throat> Çok önemli bir oyuncu.
Yanda böyle kolalar şapkasında.
Ya sen çok teknolojik bir şey söylüyorsun. Ben o kadar teknolojik olduğunu düşünmüyorum ya. Bildiğin göbeğiyle, yağlı elleriyle, cipsini yiyor, wow, buradan kırıntılar dökülmüş göğsüne falan burada.
Bir cipsini ya.
Hani öyle yayılmış koltuğuna falan böyle bir tip.
Bence de öyle bir tip ama kafasında kesin o şeylerden var, şapkalardan var.
O da C5 kovalayacak.
O bence at hamlesi çok yanlıştı. Hani direkt sürdü Canberk E4'ü ki doğru yaptı. Az sonra da
C5 gelecek ondan da.
kale G4 gelsin bence. Kale G4 geldikten sonra da fil H6'yı isteyecektir. Acaba kale H4 uyur mu Canberk? Uyursa valla bağırırım burada. Ortalığı yıkarım.
<laughs> Önce bir de C5 aldı. Ki kale G4 geldikten sonra CD4'e kale D4 dönmek zorunda kalmasın. Kırıştı ne var ne yok. Her şey
Şimdi kale H4. Kale H4. Kale H4 geldi ve hani bence kuvvetli bir atak oluştu.
kısa mı ilerliyor?
Şimdi fil H6.
Çapraz çok zayıfladı.
Fil H6 gelecektir.
Kullanmamız lazım o çaprazı. Haydi Canberk.
Canberk
Skynet'ten intikamına,
İntikam demeyin, çok çirkin bir kelime. Ben sevmiyorum o tarz kelimeleri.
rövanşa,
Rövanşı alıyor. Şu an avantajlı olduğunu düşünüyorum Canberk'in. Ama vezirini bir şekilde buralara baktırması, o siyah, şu siyah karelere getirmesi lazım.
o siyah kareye gelmesi. Belki C4 vezir C3.
C4, vezir C3 olabilir. Mantıklı. Şu beyaz karelerden gitmesi lazım. Çünkü beyaz karelerde bir etkinliği yok.
Bir işe yaradığı yok. Şimdi fil G5 ile ne yapmak istedi?
Vezir E4'ten sonra kale alır H7'yi zorlayacak bence.
Ama rakip de çakma tabii.
Ya o fili verdi şu anda Canberk.
Tabii. O kuvvetli fili sıradan bir fille değişti.
O kuvvetli fili verdi. Sıradan bir fille değişti. Gerçi hani fil F8 ile de değişebilirdi belki ama şu anda
Fil karıştı.
kırıştı. Ya fil.
Bu maçta zaten kırışma yönelik bir inisiyatif var Canberk'in. Kaleleri o
O kaleler çiftlendi. Bence kaleleri kırışacaktır, evet.
kırışmadı.
Yani siyah kırışacaktır. Kırışmak isteğiyle.
Piyonları sayalım. 3, 6, 4, 6.
6'ya 6 piyonlarda eşitlik var. 4'e 3, 3'e 2. Uzak tarafta 3'e 2 olması oyun sonunda bir avantaj yaratabilir Canberk'e. Uzak taraf dediğim şaha uzak olan taraf.
Vezir kanadı. O da zaten kırışıyor.
Ve kırıştı. Kırışmak isteğiyle geldi. Kaçtığı takdirde bir tane piyon alacak. Mecbur kırışmak zorunda.
Aa,
Aa, şahını yaklaştırdı.
Skynet farkı.
Skynet farkı. Evet.
Asosyal olmanın avantajı.
Sürekli sabah akşam çalışıyor.
<laughs> Lichess'ten satranç oynuyor değil.
Lichess'ten satranç oynuyor. Diğer sitelerden de oynuyordur büyük ihtimalle.
Her yerde üyeliği vardır.
Her yerde üyeliği vardır. Skynet 128, belki Skynet 1, Skynet 2, Skynet 3. 128 <laughs> tane üyelik var Skynet'te. Yani sürekli şey yapıyor, değiştiriyor.
Adını bilmediğimiz bir sürü sitede de üyeliği vardır onun.
Aa, Skynet işte o.
Bence kırışmamalı.
Çünkü şahı çok aktif kalıyor.
Aynen. Şu an bir şah F3. Çok güzel. Şah F3'ten sonra kesti şahın gidişini.
Kesti şahın gidişleri.
Bence şu an beyaz şah aktif. Piyonlar eşit olsa da avantajlı tarafın hafif üstün, çok hafif üstün Canberk olduğunu düşünüyorum. H4 sür.
Girmesin G5'e.
Girmesin buraya gereksiz. Çok güzel. Çok güzel. Canberk bu oyunu ben gerçekten öğretici olduğunu düşünüyorum. Çok da keyif aldım şu an Canberk'in oyunundan ve Canberk'i tutuyorum. Bak burada açık ve net söylüyorum. Ben Skynet'i tutmuyorum. Canberk'i tutuyorum.
Emin miyiz?
Eminiz. Çok net. Çok net Canberk'i tutuyorum. Taraf tutuyorum arkadaşlar. Canberk çünkü iyi oynadı. Biz iyi oynayanı tutarız. Bir şah çek.
Şimdi G5 istiyor da.
Bence bir şah çeksin.
Kale D6. Çünkü şahı oradan uzaklaştırır.
Güzel. Yine konumsal bir oyun. Yavaş yavaş geliyor. Şimdi şu 4'e 3'te
Şimdi beklenen G5 geldi.
çok güzel.
H5.
Çok güzel.
Şimdi kale D6 gelecek.
Şimdi kale H8 ile burayı isteyecek.
O da şah G7 gelir.
Şah G7 şahını uzaklaştırmış olur.
İşte onu kale D6 ile yapabilir belki. Kale D6 arkadan H6 alınmasın diye mecbur yine şah G7 gitmek zorunda kalacak o.
Kale D6 bence sürmeli. Sürmeli buradan.
Ama o zaman sürerse geçer olmaz mı?
Geçer olsun, onu Canberk bir şekilde tutacaktır.
Yani bence kırışıp kırışıp kale D6.
Kırıştığı takdirde kaleyle alarak gelecek. Şah çekerek gelecek. Dolayısıyla kırmaması lazım.
O zaman önce bir şah.
Önce bir şah kaleye gelirse kırışıp kırışıp piyon düşüyor.
Kırışıp kırışıp piyon düşüyor. Sürdü.
Sürdü.
Bu tarz durumlarda kale finallerinde şah çekmek önemli diye ben biliyorum ama.
Evet.
Şimdi en azından siyah şahın girişini engelledi oradan. Güzel.
Artık şu 3 piyon ve 2 piyona kalmış durumda bence durum.
Ama o merkezdeki o yarı geçeri de tutması lazım.
Evet, yarı geçer değil, tam bir geçer bu.
Tabii.
Geliyor Skynet. Bence Skynet az cips yemiş bu maçta.
Cipsini yiyor. <laughs>
Aa, direkt tehdit var. Direkt kale H8. Düştü bu piyon.
Aa, uğurlar olsun Skynet.
Düştü bu piyon. Uğurlar olsun. Skynet bir tane piyon kaybetti.
Hem de çok kritik bir piyon bence.
Kritik bir piyon bence de.
Köşe geçeri.
Köşe geçeri. Al artık Canberk, ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın yani? Al şu piyonu.
Skynet şah C4 mü girecek?
Skynet. Ya girsin, hiçbir şey olmaz.
Girse ne olur?
Buradan şah çekerim.
Kale C6 bitti.
Geldiği gibi gider. Ardından bir de kale F6 var.
Aa!
Bak kale F6'yı da istiyor şu anda Canberk.
Dökülüyor mu? Şahı bence çok ileride kaldı zaten. Ne düşünüyor? Şah çekecek.
F6 bu da gitti.
Şah çekecek.
Tamam, çeksin şah F2.
Sonra F4 gidiyor ama kale F5'ten sonra.
Tamam, güzel. Doğru, F4 gidiyor.
Onu kovalıyor.
Şimdi şah F1. Ama bu sefer B piyonunu gidiyor.
B gitti. O da gitti. B2'ye çöktü.
Şimdi o kale F5 istiyor ama.
Şah E2 berabere mi bitecek acaba? Şu sürekli hamle tekrarıyla berabereye gidebilir oyun arkadaşlar.
Süre olarak öndeydik, o biraz eridi.
Skynet şu anda rahat bir şekilde cipslerini ağzına tepiştiriyor öyle.
<laughs> Göğsüne döküldü.
Ya Canberk berabere yapma, Şah F1 oyna ya. Duyamıyor bizi ama Şah F1 oyna çok güzel.
Ve duydu.
Ve duydu. Bu piyon düştü. Şah çek.
Şimdi
Şimdi sür. Me. Önce bir Şah G1 gel. Sonra sür. Tutamıyor. Şah G1'den sonra tutamıyor.
belki E4'ü isteyebilir, kale E5.
Tamam. Bu da güzel. Evet. Bataryamız azalıyor arkadaşlar.
<laughs>
Videomuzu hızlı bitirmemiz lazım. Lütfen heyecan yapmayın. Sizin bataryanız değil, bizim bataryamız azalıyor.
Bilgisayarınızın ayarlarıyla oynamayın.
Şimdi Şah G2, G1 gelmeli mi olacak yoksa?
Skynet sinsi'den demek istiyor.
Şah H2. Çok güzel.
Piyonu sürdü.
Şah H3.
Piyonu sürecek.
Şimdi Şah H4 gelmeli.
O piyona yetişti şahıyla.
Kale H1'e Şah G5 gelmeli. Sür. M.
Sürme. Süremiyor işte.
Süremiyor. Tamam.
Skynet çıkıyor.
Çok güzel.
Bence çıkacak.
Çıksa bile. Ha, önce bir şah çekti, tempoyu aldı.
İşte şimdi çıkıp çıkıp onun peşine düşecek. O piyonu çıkartmamaya çalışacak gibi.
Çok az süre kalmasına rağmen Canberk çok güzel oynuyor. Haydi Canberk, kazan şu maçı. Kır.
Şimdi çıkartmayacak onu. O piyon kritik.
Güzel güzel.
O piyon kritik.
Şimdi bir H7. Kale H1 veya evet güzel. Güzel, iki tarafı da tuttu.
F piyonu kazandıracak gibi.
Çok güzel bir hamle yaptı. Sürekli hamle tekrarıyla beraberliğe gidebilir burada Canberk.
Oo, aldı aldı.
O aldı aldı kaybetti. Skynet bu piyonlara daha yakın olduğu için.
Skynet. Ama beraberlik mi?
Yok, hayır.
Oo, Skynet geçirtmedi.
Skynet kazandı. Kazandı Skynet arkadaşlar. Az sonra Canberk kaybedecek ve bak hakikaten Canberk tuttu. İnanmayacak. Sadece sonda goy goydan bir bağırış çağırış yapacağım. Şu an bizi duyamıyor.
Verdi piyonu.
Verdi piyonu.
Aa. Skynet yine kazandı.
Skynet kazandı.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Şimdi A2'ye çökecek. Zaten B2 ile o köşeyi tuttuğu için engelleme olmayacak. O piyon çıkacak.
Çok güzel. Ve terk etti Canberk.
Ve terk etti Canberk.
O yalandan bağırışı bile yapamadım. Üzüldüm çünkü bu maçı kaybetmesine Canberk'in.
İçimize oturdu.
İçimize oturdu.
İçimize oturdu.
Evet Canberk, hızlıca analiz ekranını açalım bakalım neler düşünüyorsun.
Zorladık ya. Oyun sonunu zorladık. Berabereydi ama kale oyun sonuna şah bir geldiğim yere baksak sadece yeter zaten.
Biraz da Şah F1. Evet. Şah F1 orada hani biz zorla dedik. Bizi duymadığını bildiğim için sessiz söyledim birazcık ama evet, burada Şah F1.
Kale B2'den sonra kale F5, şah C4.
Kale F5, şah C4.
Burada doğru gibi.
O şah G1.
Evet, şah G1'i ben burada söyledim. Çünkü şah G1 yaptıktan sonra tutamayacak artık bu piyonu.
Evet, güzel, güzel, bunu görmedim. Bu güzel fikirmiş. Burada 13 saniyem vardı o yüzden. Şu an eşite döndü ama şah G1 olabilirmiş.
Evet, şah G1 orada ısrarla heyecan yaptık ama olmadı. Ve buradan sonra hafif üstünlüğü ele alıyor.
Buradan sonra
Zaten
çok gidip geldi yine yani yine
evet, gidip gelen bir maç oldu.
Hala şah G1 var.
belirleyici şey süre oldu.
Hala şah G1 var.
Şah G1 bu sefer mata gitmeye başladı artık. Onun için Canberk de şu uzun tempoyu yapmış oldu.
Zorlayacağım kısımda çok fazla süre kaybettiğim için oyun sonuna iyi vakit bırakamadım burada. Ondan dolayı oldu.
Evet. Yine de keyifli bir maçtı. Güzel bir maçtı. Öğretici bir maçtı. Ben teşekkür ediyorum bu maçı oynadığın için ve seni tuttum.
Allah Allah.
Sor.
Seni tuttum.
Seni tuttum.
Yani %100 seninle değildi
Abi
Yani %80 falan seninleydim.
ama. <laughs>
siz beni tutunca ben kaybetmeye başladım. Bu nasıl bir döngü ya?
Bizim tuttuğumuz dal kurur Canberk. Dolayısıyla <laughs> yani bastığımız yerde ot bitmez, tuttuğumuz dal kurur. Dolayısıyla bizim seni tutmamız sana yaramıyor.
Yaramıyor.
Bizim senin rakibini tutmamız lazım.
Evet, laflarımı geri alıyorum o zaman. Skynet tebrik ediyorum.
Chaturanga TV'ye abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Sağda solda paylaşın, bahsedin.
Bahsedin.
Bahsedeyim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.